Herkese selam arkadaşlar. 28 Temmuz iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım. 27 Temmuz kuponumuz başarısız oldu. Kuponu çekerken de açıkçası söylemiştim size, çok yüklü basmayın çünkü maçlarda bir şey döneceğini biliyordum. Ama bizim oynadığımız maçlara denk gelir mi diye düşündüm. Çoğu maça denk geldi. Çoğu maç golsüz 1-0 gibi skorlarla bitti. Oynadığımız mücadelede yattı. Açıkçası hani yatacağını bile bile oynadım demeyelim de hani çok fazla güvenmiyordum. Hani yine de bir ihtimal şansımı denemek istedim. Belki patlayacak maçlar bize denk gelmez diye denemek istedim. Ama dediğim gibi 28 Temmuz'a güzel kuponum var dedim. Güzel de kuponum var arkadaşlar. Şimdi kupona geçelim. Galatasaray PSV Eindhoven ve Young Boys Bratislava mücadelesi arkadaşlar. İlk olarak Galatasaray PSV Eindhoven mücadelesiyle başlayalım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, ilk mücadelede PSV temsilcimiz Galatasaray'ı 5-1 gibi farklı bir skorla mağlup etti. Skorun yanı sıra arkadaşlar, Galatasaray gerçekten çok kötü bir futbol oynadı. Bulduğu golde de birazcık şans eseri diyebiliriz. Çok fazla böyle bir gol pozisyonuna giremedi. Özellikle defansın hataları, Muslera'nın bireysel hataları bu skoru getirdi diyebiliriz. PSV tarafına baktığımız zaman gerçekten güzel bir futbol oynadılar. Çok güzel işler çıkardılar. Özellikle herhalde Zahavi çok güzel işler yaptı. Zaten 3 gol attı. Bir de asist yaptı sanırsam. Muazzam bir futbol oynadı diyebiliriz. Fatih Terim bugün Galatasaray'ın kadrosunu açıkladı. İlk 11'ini açıkladı. Galatasaray hızlı transferler yaptı. 4-5 tane oyuncuyu kadrosuna kattı. Fakat bu 4-5 oyuncu arkadaşlar bu mücadelede ilk 11 oynamayacak. Galatasaray aslında yedek ağırlıklı. Daha doğrusu yedek ağırlıklı mı diyeyim, genç ağırlıklı mı diyeyim, tam karar veremedim. Birazcık genç ağırlıklı bir kadroyla sahada olacağını açıkladı Fatih Terim. Bu da şöyle baktığımız zaman oranlara Galatasaray galibiyetine 2.65, beraberlik 3.45 ve PSV 2.02 gibi bir oran açılmış. PSV bu kadar yüksek oran açılmasının sebebi tabii ki ilk maçta alınan skor arkadaşlar. PSV'nin bu maçı çok önemseyeceğini düşünmüyorlar ama açıkçası bugün Fatih Terim'in açıkladığı kadro, yani gerçekten o şekilde çıkarsa, bugün o ilk 11 ile çıkacağını söyledi. Bu ilk 11 ile çıkarsa PSV Eindhoven istemese bile bu maçı kazanır düşüncesindeyim. Ben arkadaşlar 2-0-2 oran bana birazcık da böyle iddianın hediyesi gibi geldi diyebilirim. Çünkü gerçekten Galatasaray'ın hani az kadrosu bile şu an oturmamış bir kadrosu var. Tecrübeli oyunculardan oluşan ilk 11'i bile PSV karşısında böyle oynadıysa genç ağırlıklı kadro PSV karşısında neler yapabilir bilmiyorum. Benim bu maç için arkadaşlar tercihim yine PSV kazanır. Fakat arkadaşlar bu maçta ben çok gollü geçeceğini düşünmüyorum ilk maç gibi. Çünkü Galatasaray evinde yine bir hezimete uğramamak için mücadele edecektir. PSV'de zaten turu garantiledi diyebiliriz. O yüzden PSV'nin de çok fazla böyle bir baskılı oynayacağını düşünmüyorum. Ama yine PSV kazanır düşüncesindeyim. 2-0-2 orandan PSV galibiyetini oynayabiliriz.
İkinci mücadelemiz Young Boys Bratislava mücadelesi. İlk maç Bratislava'nın evinde 0-0 bitti. Bu da tabii ki Young Boys'un istediğini aldı diyebiliriz. Tabii kazansa daha iyi olabilirdi ama şimdi evinde çıkıyor. İlk maçta en azından karşı tarafa bir avantaj vermedi. Karşı tarafa bir avantaj vermemek de ev sahibi için tabii ki bir avantaj diyebiliriz. Şöyle oranlara baktığımız zaman Young Boys'un galibiyeti 1.29, beraberlik 3.80 ve Bratislava galibiyetine de 5.20 oran açılmış. Şöyle karşılaştırmalara bakacak olursak Young Boys'un güzel bir formu var. Ligde oynadığı son 5 mücadelede galip geldi. Güzel skorlarla 4-2 gibi, 4-3 gibi, 5-2 gibi skorlarla gerçekten ligde oynadığı son 3 maçta attığı gol sayısı arkadaşlar 13 gol attı. Aynı zamanda kalesinde de çok gol yiyen bir takım. 13 gol atıp 7 tane de gol yemiş. Gollü mücadeleye geçiyor. Bratislava'ya baktığımız zaman Bratislava da liginde iyi bir formu var diyebiliriz. Oynadığı son 4 mücadeleden galibiyetle ayrılmış. Son mücadelesi 4-1, ondan önce 2-1 ve 2-1 gibi skorlarla galip ayrılmış. İlk maçta açıkçası Young Boys çoğu kişiye sürpriz yapmıştı. Young Boys'un kazanacağını düşünüyordu herkes. Biz o maçı oynamamıştık. Young Boys bu sefer evinde hata yapacağını ben çok fazla düşünmüyorum. Young Boys deplasmanda rakibine avantaj vermeyerek de dediğim gibi bir avantaj yakaladı. Bu avantajla evinde rakibini mağlup ederek turu geçeceğini düşünüyorum ben arkadaşlar. 1.29 orandan Young Boys galibiyetini oynayabilirsiniz. Galatasaray PSV maçında PSV'nin oranı yüksek diye bu maçta sadece 1.29 gibi bir oran verdim. İsteyen arkadaşlar bu maça maç sonucu 1 ve 1.5 üst şeklinde de oynayabilir 1.47 orandan arkadaşlar. Şimdi bir de sizlere kuponumu kupon olarak göstereceğim. Oynayacağım arkadaşlar gözünüzün önünde. Evet arkadaşlar, şimdi bir de kupon olarak şöyle girelim. Oynayalım kuponumuzu. Şöyle Şampiyonlar Ligi'ni seçeceğiz şimdi. Evet, Şampiyonlar Ligi. Young Boys galibiyeti ve evet, Young Boys 1.42 oran burada. PSV 2.19 oran. Toplam oranımız arkadaşlar 3.01. Ben arkadaşlar bu kupona 10.000 lira basıyorum. Toplamda 31.000 lira veriyor. Başarabilirsek çok güzel olur. Başarabilecek miyiz bilmiyorum. Kuponuma güveniyorum ve 10.000 lira basıyorum arkadaşlar. Hadi hayırlı olsun. Siz de bu kupona şöyle süper bahis özelliğini açıyorum. Evet. 10.000 liralık kuponumuzu yaptık arkadaşlar. Kuponumuz bu şekilde. Hadi hayırlı olsun. Sizin de arkadaşlar bu maçlara basmanızı öneriyorum. Gerçekten bu kuponuma güveniyorum. Bu kuponu gönül rahatlığı oynayabilirsiniz. Diğer videomdaki kupona söylemiştim. Çok yüksek basmayın demiştim. Ama bu kuponu oynayabilirsiniz. Bu kuponun gerçekten geleceğini düşünüyorum. Oynayın, değerlendirin. Hepimiz kazanalım arkadaşlar. Umarım kazançlı bir gün olur. Görüşmek üzere.